2015-2016 eğitim öğretim yılının bitmesine sayılı günler kala Sakarya İlkokulu Şenliği düzenlendi. Sakarya İlkokulu'nda açılan kurslara devam eden öğrencilerin yeteneklerini sergilediği eserler şenlikte katılımcılar tarafından tam not aldı.
O şu kediyi tutu tutu verirsen.
Kent meydanında yapılan saygı duruşu ve İstiklal Marşı okunmasıyla başlayan programda konuşan Sakarya İlkokulu Müdürü Hasan Allar, kurslardaki amaçlarının öğrencilerin kendi yeteneklerini keşfetmelerinin sağlanması olduğunu söyledi.
Teknolojinin küresel boyutlarda acımasız rekabet ortamı ulaştıracağı gerçektir. Bu süreçte iyi eğitim almış bireyler ve ülkeler çok daha ön plana çıkacaklardır. Bizler Sakarya İlkokulu olarak öğrencilerimizin akademik başarısının yanı sıra sosyal, sportif ve kültürel alanlarda da çok iyi yetişmesi için gerekli çabayı göstermiş bulunuyoruz.
Okul müdürü Hasan Allar'ın konuşmasının ardından 4C sınıfı öğrencilerinden Merve Naz Uysal, Mustafa Kemal'i Anlamak isimli şiiri okudu. Ardından ana sınıfı öğrencileri Hızlı Zarı ve Kediyi Tutabilsem rontlarını sergiledi.
Dünyaya gülümsesinler sana günaydın de.
Programda daha sonra öğrencilerin sahneledikleri halk oyunları gösterisi beğeniyle izlendi. Öğrencilerin hazırladıkları gösterilerin ardından Sakarya İlkokulu bünyesinde açılan görsel sanatlar ve Ebru kursu çalışmalarının sergilendiği sergi Ressam Mehmet Yücetürk Sanat Merkezi'nde açıldı.